Buna ilişkin bir düzenleme. Bir de Yediemindeki araçlar biliyorsunuz hep kamuoyunun gündemine geldi. Yedieminde çürümeye terk edilmiş araçlar olarak hep haber konusu oldu. İcra dairelerindeki hacizli araçların tasfiyesiyle ilgili çalışmayı yapmıştık biz Adalet Bakanlığı olarak. Şimdi Karayolları Trafik Kanunu gereğince trafikten men edilen, bağlanan ve Yediemine alınan araçlar var. Ama sahipleri bunları terk ediyor. Bir daha da arayıp sormuyor ve orada çürümeye terk ediliyor. Bunların yeniden tasfiyesine yönelik hızlı bir şekilde ekonomiye kazandırılması ve satışına yönelik bir düzenlemeyi de bu yargı paketinde inşallah hayata geçireceğiz. Yine bölge adliye mahkemelerimizde iş yoğunluğu son zamanlarda artmıştı. Özellikle hukuk dairelerinde davaların sonuçlanma süresi uzamaya başlamıştı. Buna bir çözüm bulmak adına da önemli düzenlemeler var. Özellikle istinaf sürecinde bir hukuk dairesine dosya geldiğinde o daire kendisini görevli saymıyorsa bunu bir ay içerisinde ön incelemesini yapıp görevli daireye gönderecek. Görevli dairede eğer ben de bu konuda görevli değilim diyorsa 2 hafta içerisinde sonuçlandırıp Başkanlar Kurulu'na gönderecek. Dolayısıyla dosyanın aylarca belki yıllarca görev nedeniyle hukuk dairelerinin bir köşesinde kalmasını önleyecek önemli bir düzenlemeyi de hayata geçiriyoruz. İstinaf daire sayılarını artırmaya devam ediyoruz. Özellikle bölge adliye mahkemelerimizden hem Tekirdağ ve Denizli bu sene 17'ye çıkıyor bölge adliye mahkemesi sayısı ve daire sayısını da son bir yılda 53 daire daha kurarak özellikle kira uyuşmazlıkları olsun, iş uyuşmazlıkları olsun bir takım uyuşmazlıkların görüldüğü dairelerde dava yoğunluğu var. Bu yoğunluğu ortadan kaldırmaya yönelik daire sayılarını artırmıştık ve bu konuda da artırmaya devam ediyoruz. Yine istinaf sürecinde özellikle usulden kaynaklanan bir takım eksiklikler var ise de bunları yargı paketleriyle çözmenin gayreti içerisindeyiz. Şu an itibariyle 477 istinaf dairesi var idi kuruluş aşamasında 2016'dan itibaren 743'e yükseldi. Son bir yılda da 53 istinaf dairemiz kuruldu. Son bir yılda da ilk derecede 2596 yeni mahkemenin kurulmasını sağladık. Biraz önce Karabük için kurulan mahkemeleri de sizlere aksettirmiştim. Bir diğer önemli düzenleme özellikle basın yayın ve görsel ya da yazılı basın aracılığıyla ya da sosyal medya aracılığıyla hakaret suçlarının özellikle yargıda büyük bir yer teşkil ettiğini görüyoruz. Yani bu suçların önlenmesi lazım. Sosyal medya aracılığıyla fikir özgürlüğü denilemeyecek, hakaret içeren, kişilik haklarına saldırı içeren, özel hayatın gizliliğini ihlal eden bir takım paylaşımlar oluyor. Bu paylaşımlar özellikle Uzlaştırmaya tabi olan bu uyuşmazlıkları artık bundan sonra ön ödeme kapsamına alıyoruz. Kanun teklifimizde bu da var. Ön ödeme kapsamına alınarak kişi işlediği fiilin yaptırımını Cumhuriyet Savcılıklarında ön ödemeye davet edilerek kamu ihlali nedeniyle bu yaptırıma tabi tutulacak. Ama diğer yandan suçun mağduru olan kişi de hukuk mahkemesinde manevi tazminat davasını açabilecek. Buna yönelik bir düzenleme söz konusu. Çocuk Koruma Kanunu ile ilgili düzenlemeler var. Özellikle çocukların bir meta gibi o kişisel ilişki kurulmasında, velayet konularında anne babadan alınıp verilmesinde icra yoluyla alınıp veriliyordu. Bunları ortadan kaldırmıştık. Şimdi onun uygulaması çerçevesi içerisinde sosyal çalışmacıların görevlendirilmesi, mağdur hizmetleri ve destek hizmetlerimizin özellikle bir takım ihtiyaçlar nedeniyle bazı düzenlemeleri hayata geçiriyoruz. Yine hakim ve savcılarımızın kadroları ile ilgili düzenlemelerin Cumhurbaşkanı kararnamesiyle yapılamayacağına ilişkin bir Anayasa Mahkemesi kararı vardı. Anayasa Mahkemesi kararı çerçevesi içerisinde de kanunla düzenlenmesi gereken hususları da bu pakette yine kanunla düzenlenmesini sağlıyoruz. Yine medeni kanunumuza ilişkin bazı iptal kararları vardı Anayasa Mahkememizin. Bu anlamda da Anayasa Mahkememizin kararları gerekçesi doğrultusunda da yeni düzenlemeler var medeni kanunumuzla ilgili olarak. Tabii tasarruf mevduatı sigorta fonunun kayyum tayini ile ilgili düzenleme var. Önceki pakette de varmıştı. Seçim nedeniyle yetişmemişti. Bu pakete de alındı. Özellikle terörün finansmanının önlenmesi, kara parayla mücadelede çok kararlıyız. Gri listeden çıkmamız noktasında bu soruşturmalar ve el koyma kararları etkili oldu. Bunu daha kalıcı hale getirmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Özellikle terörizmin finansmanı, suç gelirlerinin aklanması suçları bakımından el koyma ve müsaade kararları ve sonrasında da tasarruf mevduatı sigorta fonunun kayyum tayiniyle ilgili düzenlemeler var bu pakette de. Bunun dışında icra dairelerinde elektronik satışa geçmiştik. 2023 yılından itibaren uygulamasını başlatmıştık. Artık icra dairelerinde fiziki ortamda satış yok. Bir takım suistimallerin de önüne geçmiş olduk ve alacaklı ve borçlu menfaat dengesini de gözeten önemli bir çaba idi bu e-satışa geçmek. Ama burada da uygulamadan kaynaklanan bazı problemler oldu. Özellikle bir defalığına ihalenin 10 dakika uzatılması, o süre içerisinde özellikle robot yazılımlarla alacaklıyı da borçluyu da mağdur eden bir takım uygulamalar oluyordu. Orada bir defalığına 10 dakika uzatma değil de teklif süresinin Teklif verildiği müddetçe 3 dakikada bir uzatılması söz konusu olacak ve buna ilişkin özellikle hem alacaklının hem borçlunun menfaatini koruyan ve malın gerçek değerinde satılmasını sağlayacak olan bir düzenlemeyi de inşallah hayata geçireceğiz. Yine birden fazla baronun kurulduğu İstanbul ve Ankara illerimizde barolara adli yardım düzenlemesiyle ilgili Anayasa Mahkememizin iptal kararı vardı. Bu karar gerekçesi doğrultusunda da yeni bir düzenleme gerçekleştiriyor. Çok sayıda 39 madde, tabii bunun hepsini burada tek tek saymamız zor olacak ama genel hatlarıyla şunu diyebiliriz. Özellikle hem uygulamadan kaynaklanan problemleri ortadan kaldıracak, yargı hizmetlerinin etkinliğini daha da artıracak, davaların kısa sürede sona ermesini sağlayacak, yargı süreçlerini hızlandıracak önemli düzenlemeler var. Türkiye Büyük Millet Meclisimizin takdirinde Adalet Komisyonu'nda görüşüldükten sonra da önümüzdeki günlerde genel kurulda inşallah yasalaşacaktır diyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Bunlar tabii basında yer aldı. Eylem Tok ve oğlu ile ilgili olarak orada bir yargılama süreci başladı. Tutukluk halleri devam ediyor ve o tutukluk halleri devam ederken de tabii ki oradaki adli makamlarla da bizim görüşmelerimiz de devam ediyor. Ve gerekli belgeleri hepsinin çevirilerini yaparak gönderdik ve yine her duruşma sonrasında da ihtiyaç olabilecek bir takım açıklamaları gönderiyoruz yazılı olarak ve iade edileceklerini umuyoruz. Çünkü burada yargılanmalarını istiyoruz. O nedenle buradan yargıdan kaçış olmamalı. Bir kişinin ölümüne ve diğer kişilerin yaralanmasına neden olduktan sonra Türk yargısından kaçmak olmaz. Dolayısıyla biz hemen kırmızı bülten kararlarımızı çıkardık ve iade taleplerimizi gönderdik ve bu kapsamda da yakalama gerçekleşti ve tutuklama gerçekleşti. O tutuklama devam ediyor ve sonrasında da iade yargılaması sonrasında da Türkiye'ye gönderileceğini umut ediyoruz. Şimdi tabii 1 Temmuz itibariyle düzenleme sona erdi. Biliyorsunuz 2022 ve 2023 yıllarında birer yıl süreyle uzatılmıştı. Borçlar Kanunu'na eklenen geçici maddeyle bu uzatılmıştı. Meclisin takdirinde olan bir husus. Tabii 1 Temmuz itibariyle mecliste böyle bir düzenleme de gerçekleşmedi. Enflasyonu düşürme hedefimiz var. Bu hedefimizde kararlı bir şekilde ekonomi yönetimimiz program çerçevesi içerisinde çalışmalarını sürdürüyor. Yani bu hedef doğrultusunda inşallah bu tür sınırlamalara gerek kalmadan kendi mecrasında yürüyecektir. Borçlar Kanunumuzun ilgili maddesi zaten kira miktarının nasıl artırılacağına yönelik düzenlemeleri içeriyor. Mecliste 1 Temmuz itibariyle gündemine almadı. O nedenle şu anda Borçlar Kanunu'nun kalıcı maddeleri çerçevesi içerisinde yürüyecek kiralarla ilgili düzenlemeler.
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz. Karabüklü hemşehrilerimizi buradan en derin sevgilerimiz, saygılarımız ve muhabbetlerimizle selamlıyoruz. Buradan da belediye başkanımızı ziyaret edeceğiz. Ben Sayın Valimize, çok değerli milletvekillerimize ve ilimiz yöneticilerine Karabük'teki çalışmalarında kolaylıklar diliyorum. Ve gösterdikleri başarıdan dolayı burada Karabüklerin huzurunda bir kez daha tebrik ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler.
Çıkartayım.